Evet Suzan Hanım, geçmiş olsun. Şimdi yani sana e, normalde biz bu işlerde biraz yüzleri saklayarak video çekiyoruz.
Teşekkür ederim.
Özel hassas meseleler diye ama senin derdin artık özel özel değil. Gerçekten e, çok insan e, bu kronik sistitten yanlışlıkla interstisyel sistit tanısı alarak yıllar boyu böyle bir gezinen e, ve tedavi olamayan hasta grubu var.
Evet.
Şimdi sen bana e, geldiğinde e, sistit şikayetlerinin olduğunu söyledin ve interstisyel sistit tanısı bir buçuk sene önce aldın değil mi?
Evet. Evet. Şi- şikayetlerim dört yıldır ama bir buçuk yıldır bana interstisyel sistit dediler.
Kaç senedir çekiyorsun bu işi? Evet. Dört senedir yaşadığın şikayetler ne?
Şikayetler idrarda yanma, tuvalete sık sık çıkma, e, idrar torbamın içi sanki diken varmış gibi diken.
Hı hı. Hı hı. Hah, şu dikenler. Evet.
Gerçekten sandalyeye oturamıyorum, kalkamıyorum, yürüyemiyorum.
Evet.
E, ne bileyim e, bir şey batıyor.
Orada bir şey batıyor.
Beni rahatsız ediyor.
Biz şimdi senin ameliyat videonu da belki koyduk, belki koyacağız. Orada seninle konuşarak yaptık.
Evet, evet, evet gördük.
O dikenleri gördük fark ettiysen. Yani aynen senin dediğin gibi o biz lökoplaki diyoruz.
Evet,
Beyaz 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 böyle bir değişik dokular.
evet,
Oraya normal idrar değdiği zaman idrarın asidi oradaki eti yakıyor.
evet.
Ve hissettiğin şey o diken batmaları oluşuyor.
Evet, diken batma.
Ee, sen dört senenin iki buçuk sene önce iki buçuk sene çektin.
Evet.
Çeşitli antibiyotikler falan kullandın herhalde. Fayda ediyor muydu başta?
Kullandım, evet. Hayır. İlk, ilk zamanlarda biraz fayda etti ama daha sonra hiç fayda etmemeye başladı.
Evet. Etmemeye başladı. Sen de ne yaptın? Gittin doktora, sana sistoskopi yaptılar.
Doktora sistoskopi yaptılar. Bana dediler ki interstisyel sistitin var.
Evet.
Bana Elmiron.
Mesanedeki o bizim lökoplakileri de görmüşler, değil mi?
Evet, o beyaz tabakayı gördüler.
Ne dedi? Ne dedi onun için tam olarak?
Bana dedi ki, e, şimdi bana dedi ki idrar torbanın içi beyaz tabaka dedi.
Heh.
Bana dedi ki senin anlayacağın dilde çaydanlığın içi kireç nasıl tutarsan senin idrar torbanın içi bembeyaz bir tabaka kireç dolu.
Heh. Kireç. Evet. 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 Şimdi ben bunu hastalara...
Benim dedim ki ilacım ne? Bana dediler ki Elmiron'u kullan geçer.
Heh, Elmiron. Şimdi gerçekten hastalara anlatmakta bunu güçlük çekiyorum. Diyor ki bana ben sistoskopi oldum. Bana interstisyel sistit dediler. Doktor yanılıyor mu? Ya şimdi tutup doktor yanılıyor demek haddimize de değil ama ya eksiklik var. Doktorlarımız, doktor arkadaşlarımız, ben de bu eğitimi aldım. Biz bu lökoplaki dediğimiz o kireçlenmeyi tedavisinin eğitimini almadık. Bize kitaplar, Amerikalıların yazdığı kitaplar dedi ki Elmiron vereceksin.
Evet.
Ya olmuyor. Orada bir garip kireç dokusu var. Farklı bir doku. İşte bana bir hastamın ısrar etmesi üzerine. Kadın bana dedi ki al o dokuyu dedi. Ya dedim yok, biz bana sana Elmiron vereceğiz. Al o dokuyu. Aldım on sene önce. Kadın iyileşti. Ve anladım ki bu dokular bazı kadınlarda sebep bu. Sen şimdi ameliyattan sonra şu anda dördüncü gündesin, beşinci gündesin.
Evet, çok iyiyim. Hiçbir şikayetim kalmadı.
Çok yani kaç senedir çektiğin olayın gittiğinin farkındasın değil mi?
Evet.
O dokunun gittiğinin.
Evet, evet.
Çünkü o dokuya, o kirece değdiği için seni yakıyordu.
Evet. Sanki şu anda sihirli bir değnek gibi oraya dokunmuş, her şeyi temizlemiş.
Evet.
Öyle.
Yani estağfurullah şimdi
Çok şükür hem sizin sayenizde hem ekibinizin sayesinde düzeldim.
bir kere Muhsin Balaban benim çok sevdiğim bir arkadaşım, kardeşim.
Muhsin Balaban, evet. O beni yönlendirdi.
Bu senin yani çok da yakının.
Evet. Evet.
Ee, Muhsin şimdi bu işleri de çok da güzel yapar, biliyor ama şu ara diyor ki ben abi erkeklerle ilgili klinik daha çok uğraşıyorum.
Onu anlattı bize. Evet.
Ee, aslında bu işleri Muhsin'le biz beraber de geliştirdik.
Evet.
O da bu işleri çok iyi biliyor, yapıyor.
Evet.
Türkiye'de birkaç kişi yapan var böyle. Ondan sonra e, bunlar da hep bizim yani çevremizdeki, mesela e, Tahir Karadeniz hocam var benim. Yıllardır beraber çalıştığımız hocamız.
Evet.
O da yapar bu işi. E, çünkü gördü yani faydası olduğunu, senin gibi birçok hastamızın iyileştiğini vesaire. E, ve böyle beraber çalışıyoruz, yapıyoruz. Muhsin de e, yapanlardan. Ama tabii e, Muhsin dedi ki abi hem biz yakınlarına da insan yapmaya biraz çekinir.
Evet. Hı hı.
E, sen yap dedi. Yaptık. Daha senin öyle bir doku var ki onun videosunu da belki koyduk ya da koyacağız.
Evet.
Ya bir tabaka var orada.
Evet.
Şimdi bana hasta geçen gün bir hanımefendi arıyor Gaziantep'ten. Diyor ki yani bana sistoskopi yaptılar, interstisyel sistit dediler. Oradaki dokuları aldılar mı almadılar mı bilmiyorum.
Hı hı.
Kadın şimdi düzelmemiş. E, gelin diyorum bir daha bakayım ama tabii yoldan gelecek bir masrafı var. İnsan bunlara da çekiniyor.
Evet.
Ama e, şu anda ben kendim görmeden de hiçbir şey söyleyemiyorum. Sende de işte sistoskopi yapmışlardı.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
E, ama Allah'tan sen biliyordun bir şey yapmadıklarını.
Ama evet, yani o beyaz tabakayı doktor bey gördü. Ben de Elmiro'nun işe yaramadığını söyledim. Bir yıllık rapor yazdı bana.
Evet.
Bir yıllık ilaca devam et dedi. O beyaz tabakayı gördü ama temizlemediler.
Evet. Çünkü kitaplarda onu temizlemek öğretilmedi bize. Ee, biz bunu kendimiz geliştirdik. Hiçbir doktor da şu anda onu yapmaya tam bir şekilde cesaret edemiyor. Şöyle bir doktorlara da aslında mesaj olsun.
Evet.
İnsan bunu alıyor. Her hasta senin gibi hemen düzelmiyor.
Evet.
Senin gibi düzelenler yüzde yirmi. Yüzde yirmi hiç düzelmiyor. Yani başarı yüzde seksen.
Evet.
Yüzde altmış da üç ayı buluyor. üç ayı, bazen altı ayı. Orada şimdi doktor bakıyor ki hasta hemen düzelmiyor. Ya bu yöntem işe yaramadı diyor. Öyle değil.
Hı hı.
Şimdi yüzde yirmi senin gibi ilk anda çıkıyor ameliyattan, o gitti, o doku gitti diyor.
Evet. Evet.
Ama diğer geri kalan yüzde altmışlık bir kesim ameliyattan çıkıyor. Hocam işte bilmiyorum, biraz iyiyim, bir, bir gün iyiyim, bir gün kötüyüm. Orada da hayal kırıklığına uğramamak lazım. üç ayı mutlaka tamamlamak lazım. Bazen altı ay, hatta bazı hastam diyor ki hocam bu işten tamamen sıyrıldığımı güvenle hissetmem bir sene sürdü diyor. Ama diyor eskisi kadar sıkıntı yaşamadım, çok daha rahat yaşadım o bir seneyi, ilaçları bıraktım vesaire vesaire. Şimdi sende de e, bundan sonra ne ilaçlar kullanacağız? Bunu da her, herkese de mesaj olsun diye söylüyorum.
Tamam.
Mesane içindeki o tabakayı yenileyici glukozaminoglikan dediğimiz bir böyle mukoza tabakası yapısı, yapıcı bir ilaç kullanacağım.
Tamam.
Mikrop kapmayı engelleyici bir D-mannoz ve kremberi karışımı bir ilacımız var. Onu kullanacağız. Bir de e, bir antiasit ilaç vereceğim. Eğer çok böyle ağrılı günlerin olursa onu kullanacaksın.
Evet.
Özellikle üçüncü hafta ameliyat sonrası bir kritik dönemdir. Oluşan yaralı dokuların üzerindeki kabuklar bir dökülür. Yeni doku oluşurken biraz canın yanabilir, kanama olabilir.
Hı hı.
Bunları temas halinde olacağız. Ee, ben geçen sene işte iki yüz tane böyle hasta yaptım. Yüzü yurt dışından geldi. Yurt dışından gelenleri bile böyle idare edebildik, manipüle edebildik. Ee, çok fazla telefonla birçok şeyi halledebileceğiz. Sen de şehir dışından geliyorsun.
Evet.
Ama bunlara alışığız. Böyle hastalarımız çok var. Ee, tedaviye uyacaksın. Ayda bir idrar kültürü yaptıracaksın temiz olduğunu görmek için.
Evet.
Elmiron'u filan, Elmiron'u aslında bir süre kullanabilirsin o için yenilenmesi devam etmesi için, bana gerekli değil. Hani sen kullanıyorsan, alışıksan bir süre devam edebilirsin.
Yani yok yok kullan yani altı ay boyunca kullandı. Bu altı ay boyunca hiçbir işe yaramadı.
Kullanma, kullanma. Evet.
Ağrı kesici falan hiçbir şey.
Bazı hastada mesaneyi doldururken mesane o lökoplakiyi yapacağım.
Boşuna.
Mesane her yerden kanıyor. İşte o hastanın o bizim mesanedeki girişteki beyaz kireç her yeri hasta etmiş oluyor.
Evet.
O, o kadına Elmiron lazım. O mesane, sen de öyle olmadı.
Hmm. Evet.
Senin sadece kireç bölgendeydi sıkıntı.
Evet. Evet.
Ondan sonra ama mesanen yine de hassastı. Mesela biyopsi alınan yerleri görüyorum.
Evet.
Doktor bey girmiş, burayı hiç ellememiş bizim kireci.
Evet.
Gitmiş başka yerlerden biyopsi almış. İnterstisyel sistiti kanıtlamaya çalışıyor.
Evet.
Ya zaten buradaki kireç mesaneyi bozuyor. Birkaç sene daha dursan sen interstisyel sistit olacaktın gerçekten. Çünkü bu kirecin iltihabı oralara da yansıyor, mesaneyi bozuyor.
Evet.
Sen o aşamaya gelmeden Allah'tan uyanmışsın. Bu işi böyle çözmüş olduk. Tavsiye ediyor musun bu bizim sistoskopi işlemini?
Evet, tavsiye ediyorum.
<laughs>
Bütün hastalarımıza sizi bulmasını <laughs> rica ediyorum.
Evet. Yani şey olsun, dediğim gibi birkaç tane yapan e, hocamız, arkadaşımız var.
Evet. Çok memnunum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim hepinize.
Çok sağ ol. Hadi geçmiş olsun bakalım, sağ olasın.
Yaşam kalitesi.